Nerede bu?
Gel. Evet kızlar, suçunuz ortada. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Hocam yaptığımızın çok yanlış olduğunu biliyoruz.
Ve inanın asla bir daha böyle bir şey yapmayacağız.
Kızlar, siz zaten bir yaptığınızı bir daha yapmıyorsunuz ki. Her seferinde farklı bir numara buluyorsunuz.
Hocam lütfen uzaklaştırma vermeyin.
Ya eğer uzaklaştırmalıysak biliyorsunuz bursumuz yanacak.
Ne olur bu seferlik affedin hocam. Söz veriyoruz bir daha hiç hata yapmayacağız.
Ben bu konuyu biraz daha düşüneceğim. Çıkın.
Neden sevdiklerimizin değerini kaybedene kadar anlayamıyoruz? Yoksa hayatın girdabı içinde değerini unuttuklarımız kaybetme korkusuyla birlikte yeniden değer mi kazanıyor? Ne kadar büyüyüp olgunlaşırsak olgunlaşalım, bir şey hiç değişmiyor. Kaçan her zaman kovalanıyor.
İşte derdinizin dermanı şifalı çaylarınız da geldi kızlar. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Al bakalım. Sen de al.
Ne var içinde bunun?
Özel bir karışım. Bitki çaylarından. Oy, pardon.
Aa! Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk. İnanın kızlar, bunu içince hiçbir şeyiniz kalmayacak.
Ellerine sağlık Bora.
Afiyet olsun canım.
Kapı bebeğim.
Tamam tamam, ben açarım.
Bu saatte kim be? Ay. Ay.
Hayırdır Mert?
İyi akşamlar. Komiser Kemal. Bora Yaman siz misiniz?
Evet.
Kızlar, polis var abi.
Ne?
Ne? Aa! Aa!
Altay Girgin'i tanıyor musunuz?
Evet.
Ölü bulundu. Bizimle karakola kadar gelmeniz gerekiyor.
Kimi öldürmüşler? Ne? Ne? Ölü mü bulundu? Cinayet miymiş?
Cinayet mi?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.